Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM on beş Ekim Salı günü haftanın önerilerinde bakım ürünleri var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Soket çorap geliyor erkekler için beşli yüz on beş lira. Soket çorap geliyor kadınlar için beşli, fiyatı yüz dokuz lira. Çocuk soket çorap geliyor beşli, fiyatı seksen beş lira. Slip kadınlar için geliyor ikili elli dört lira elli kuruş. Merserize soket çorap geliyor erkekler için kırk sekiz lira elli kuruş. Boxer geliyor erkekler için farklı renklerde kırk yedi elli. Ribana atlet geliyor erkekler için fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Çocuk pamuklu külotlu çorap geliyor kırk iki lira elli kuruş. Bato kadın geliyor fiyatı otuz altı lira elli kuruş. Bikini slip kadınlar için geliyor fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Parfüm geliyor kadınlar için yüz mililitre fiyatı yüz on dokuz lira. Makyaj fırça seti geliyor beşli fiyatı seksen dokuz lira. Lip balm geliyor Enci marka fiyatı otuz beş lira. Kokulu uyku çorabı geliyor ikili kadınlar için kırk dokuz elli. Kilotlu çorap geliyor kadın Comfort Family otuz sekiz elli. dört aşamalı tırnak parlatıcı törpü geliyor yirmi beş lira. El kremi geliyor Enci marka fiyatı on dokuz yetmiş beş. Koku kesesi geliyor Priz marka on dokuz lira elli kuruş. Fanlı makyaj aynası geliyor led ışıklı dört yüz yirmi dokuz lira. Makyaj fırçası organizeri geliyor kapaklı yedi bölmeli seksen dokuz lira. Saç fırçası geliyor üç D kırk dokuz lira. Kese ve sabunluk geliyor üstün dokuma kırk dokuz lira. Banyo kesesi doğal ipek geliyor kırk dokuz lira. Banyo kesesi orta üstün dokuma geliyor kırk dokuz lira. Yüz kesesi geliyor üstün dokuma otuz dokuz lira. Mandal toka geliyor ikili otuz dokuz lira elli kuruş. Elektrikli oda kokusu geliyor Airwick yüz kırk beş lira. Oda kokusu geliyor yine Airwick'in yüz yirmi beş lira. Duracell alkalin kalem pil geliyor altılı yüz on dokuz lira. Elektrikli oda kokusu yedek Airwick doksan beş lira. Stick Up Airwick geliyor altmış beş lira. Duracell pil geliyor dört yüz seksen dört lira elli kuruş. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazıp beğenmeyi unutmayın.